Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel limon çekirdeği oyasının yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Modelimin yapımına geçiyorum. İki katlı ipimi göz kararı kesip iğnemden geçirdim ve çubuğumu alıyorum. İğneme tutturdum ve ipimi çubuğuma sarıyorum. İpimi 25 kez sardım ve iğneme takılı olan ipimi iğnemin üzerine 5 kez sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve yavaşça çekiyorum. Elimle düzelterek yavaşça çekiyorum. İğnemi sıkıca çektim ve ucundaki fazlalıkları makasla kesiyorum. Çubuğumdan çıkarıyorum. Ve dibine ipimi vererek iğnemi içinden geçiriyorum. Tam çıkarmadan. Üzerine ipimi 9 kez sarıyorum. Yavaşça dikkatli bir şekilde iğnemden çıkarıyorum. Arada elimde düzeltiyorum arkadaşlar. Elimle sıkıca çektim. Ve ucunu kesiyorum. Limonum oluştu arkadaşlar. Limon çekirdeği. Eklemeye geçiyorum arkadaşlar.
Beşinci zürafama ipimi düğümlüyorum. Geri dönüyorum. Ve bir kirpik yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha yapıyorum. Ve kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha. Ve kirpiğimin içine ipimi düğümlüyorum. Bir kirpik daha yapıyorum. Ve limon çekirdeğimi ekliyorum. Uç kısmından iğnemi geçirdim. Ve ipimi yaptığım kirpiğe sıkıca düğümlüyorum. İpimi sıkıca düğümledim. Tekrar dibine bir kirpik yapıyorum. Alt kısmına bir kirpik daha yapıyorum. Kirpikli yuvaya ipimi düğümlüyorum. İkinci kirpiğimi de yaptım. Ve son üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Alttaki yuvama ipimi düğümlüyorum. Üçüncü kirpiğim de bitti. Ve araya 5 zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum.
Ve yaptığım 5. zürafanın içine bir kirpik yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha yapıyorum. Ve yaptığım küçük kirpiğin içine ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha. Ve ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve limonumu ekliyorum. Üst kısmından iğnemi geçirdim. Ve ipimi kirpikli yuvama sıkıca düğümlüyorum. Dibine bir kirpik daha yapıyorum. Ve diğer ikinci kirpiğimi yapıyorum. Alt kısımdaki kirpikli yuvama ipimi düğümlüyorum. Ve son üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Alt kısmındaki kirpikli yuvama ipimi düğümlüyorum. Kenar kirpiklerim bitti. Ve zürafayla devam ediyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şahane bir güzellik çıktı ortaya. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Arkadaşlar, istek modelleriniz varsa bana Instagram hesabımdan DM yoluyla iletebilirsiniz. Instagram hesabım El Emeklerim Gaziantep. Yine aynı isimde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.